Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoya karşınızdayım. Bugün Lego'larımı tanıtacağım. Bayağı bir Legom var. Bakın birincisi Aquaman Legosu böyle. Göstereyim. İkincisi bu. Bakın şöyle bir tane kız çıkıyor. Sonra Batman'in altında böyle bir şey çıkıyor. Bir de şöyle bir şey çıkıyor. Bunlar bir de böyle bir mikrofon çıkıyor arkadaşlar. Şunları şuraya koyalım. Aquaman nerede? Aquaman'ı şuraya koymuştum. Burada arkadaşlar göstereceğim birazdan. Bakın Superman var. Pelerinle.
Berkin, senin kalem kutun niye benim çantamda, onu anlamadım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika durun. Anne video çekiyorum. Tamam arkadaşlar, özür dilerim. Böyle bunlar bu var. Polis bu arada şunun şurası açılabiliyor. Kapısı çıkabiliyor. Burada Spider-Man var arkadaşlar. Burada Thor. Yine Thor şişti işte. Pelerinle. Burada bir tane okçu karakter vardı. İsmini hatırlamıyorum. Yorumlara yazın lütfen. Burada bir tane işte bunun kolu kayboldu. Aslında bunun kolu vardı. Batman'in kaybolmuştu. Bu kolu Batman'e taktık. Batman'e bu arkadaşlar göstereyim. Bakın kolu birazcık küçük. Fark ettiyseniz. Bakın. Bir de bu kolu var. Bu arada arkadaşlar Batman'in size gerçeğini göstereyim mi? Gerçek kimliği bu. Bu. Gerçek. Şunu alalım. Bayağı şey var, o yüzden gösteremiyorum. Nerede o ya? Saçı nerede bunun? Saçı nerede? Saçı. Ya saçı çok siyah ya. Bulamıyorum. Siz tahmin edin arkadaşlar. Algısı böyle olan bir karakter ismi nedir? Bunu yorumlara bekliyorum. Tabii ki. Kim? Kim? Wolverine. Wolverine kafasını düzeltti mi arkadaşlar? Neyse Wolverine bu söyleyeyim. Joker yine küçük ama burada bunun arabası var. Joker'in arabası böyle. Binebiliyor karakterler. Bakın bindirdim. Bunun da arabası var arkadaşlar. Bindireyim. Hemen görün. Burada arkadaşlar bunun oyunu var. Oyunumu gösteremeyeceğim ama işte Batman'in kolu buradaymış. Haberler. Daha yeni buldum. Bir tane kolu çıkartayım. Durun, takmayı deneyeceğim. Takılmazsa işte ne olacağını biliyorsun. İlk şunu şuna takayım.
Oh ya. Durun arkadaşlar, ben geliyorum. Sizlerden birkaç dakika beklersiniz anca. Şunu alayım. Anne. Anne.
Efendim?
Şey yapabilir misin?
Ne?
Şu uzun kolu Batman'e takabilir misin?
Aa, ne demek anne?
Şu kolu Batman'e tak.
Aa, sormana gerek var mı öyle bir şey be?
Al şunu.
Onu takamamıştım ben ama bir daha deneyeyim.
Ne? Hayır, odamda değil.
Bekle.
Tamam. Şu kolu aynı ya, şöyle.
Hı.
Buraya oturtuyoruz.
İşte şunu yapamıyorum ben.
Oraya oturtup
Kaç dakika var?
Bir. Kapatalım.
Yapalım dene onu.
Neyse yapamam. Şunu yapalım.
Sen şu ışıkta deneyeyim de.
Anne sen yapalım.
Niye yaptın? Baksana. Al.
Arkadaşlar geldim. Geldim. Bir dakika beklediğiniz, iki dakika beklediğiniz için özür dilerim. 2 dakikalık daha bir şey olmaz. Eğileceğim. Kafam gözüküyor. Şurada var arkadaşlar. Bakın. Bip. Benim adım Kaptan. Bunun yine bacağı kırılmamış oturuyor. Kaptan Amerika. Bunların hangisini siteden alacağım söyleyeyim. AliExpress diye bir tane silah var. Çok uygun satıyor arkadaşlar. Siz buna kaç lira verirsiniz? 1 lira. 1 lira bildim. AliExpress. Daha ucuza da var aslında. 1 liradan daha pahalıya da var, 4 lira falan. Mesela bu çok güzel. Gayet güzel değil mi? Kanatı falan var. Çıkabiliyor. Vay. Çıktı. <clears throat> Hopçu, hapçu, hapçu. Takıldı. Bunlar ise bence çok güzel. Ha bir de bunların iki tane var arkadaşlar bundan. Göstereyim. İkili yanmıyorum. Bacağım, bacağım, bacağım. Ve arkasında böyle yüzleri var. Böyle var. İkisi de tıpatıp aynı arkadaşlar. Yüzü falan. Tamam o zaman ben bunları takacağım. Biri X, biri mutlu olsun, biri kızgın olsun. İkisi de mutlu olsun ya.
Kafası dönmüyor neyse. Videomuzun sonuna gelelim. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar yeni video izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.